Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Hello Neighbor. Ben bulmadım aslında. Yani kanalda ilk defa çekiyorum. Videomuza başlayalım. Direkt üçüncü bölümden başladım. Diğer bölümleri isterseniz çekerim ama üçüncü bölümden başladım direkt. Evet, bekliyoruz. Bu arada e, beğenirseniz seri olarak da gelebilir. Ben daha önce oynadım tabii ki de ama çok bir şey de hatırlamıyorum bu bölüm hakkında. O yüzden e, bakalım ne olacak, kaç bölüm sürecek. Şimdi başlayalım. Şunu aldım. Evet, mesaj olsun, mesaj alsam. Al, al. Buraları atlayacağım. Geç buraları, evet. Oyunun grafikleri bu arada çok güzel. Kapıyı açalım. Buraları da atlıyorum. Atladım buraları. Devam edelim. Evet, başlıyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Hatırladığım şeyleri yapmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Koş koş. Hatırladığım şey şu asansörü açacaktık olarak. Şöyle iki tane almamız yeterli herhalde. Koy abi buraya. Üstüne bin. Aç şurayı. Camı kır. Koş. Tamam. Bize görmedi, güzel. Şu an bir şey göremiyor olabilirsiniz. Ben de görmüyorum. Şimdi el feneri falan aldım. Daha iyi göreceksiniz. Atlayalım. Şöyle şunu ama çalıştıralım, aşağı gitmeyeyim. Komşu vardı. Bakın girdi. Nereye? Nereye diyor bu?
El feneri aldık. Tamam. Şimdi karanlıkta daha iyi görebileceğiz. Güzel. Artık daha net görebiliyoruz. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Ee, mavi anahtar görevine mi gidelim? Onu yok. İlk olarak mavi anahtar görevine gidelim. Şimdi şunu al. Lan. Aşağı uçtum. Kullanacağız. Evet. Mavi anahtar görevine geldim. Şemsiye aldım. Bak hiçbir şey göremiyorum ya. Şöyle al. Şimdi at. Bir daha açacağım. Bu arada oyun grafik güncellemeleri gelmiş. Çıktık daha. Bayağı tatlı olmuş oyun. Evet, başlayalım. Hızlıca burada görevi hızlıca yapmaya çalışacağım ama o bazı bug'lar gerçekten insanın sinirini bozuyor. Onlara umarım gelmez başımıza. Şuradan şu cips paketini alıyorduk. Şu kutuyu alalım. Şunu alalım. Bir de son olarak şuradan tur turşuyu alalım. Aldım. Değil. Değil. Tamam, bunları koyalım bunu buraya. Koy. Güzel koy. Lan, lan ikisini de koyalım. Oha, nereye uçtun? Hop. Tamam. Bu bölümü geçelim. Geri kalanını sonraki videoda hallederiz. Çünkü bayağı uzun olacak. Şu domates suyunu alalım. Eğil. Tamam. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Umarım yanımdan geçti bu arada. Ve beni görmedi. Çok garip. Nereye gidiyor? Hop.
Ya yapma. Neyse benim şeyimi götürsün. Bayağı iyi. Tamam dur. Şey geliyor. Aa, teşekkürler. Dostum. Çok teşekkürler. Hop merhaba. Kolay gelsin. Bıraktı. O bayağı iyi ya. Çalışmam var. Ya oğlum. Sana ya çarpma lütfen çarpma. Ya sıkıştık yine. Gider misin? Ne? Dibindeydim ve görmedin mi? Ha. Yine mi bana çarpıyorsunuz ya? Yürü yürü. Allah Allah razı olsun kukladan. Onun sayesinde tek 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 geçeceğiz herhalde inşallah. Bitmek üzere. Kasaya kadar geldik. Ve tek mi atıyoruz? Umarım her şey tamdır. Merhaba. Tamam. Bir doğru. iki doğru. Üç doğru. Dört doğru. Beş doğru. Hadi bakayım. Ne oldu? Geçtik. <laughs> Tek tek bitirdik. Evet, burada videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci bölüm gelebilir. Eğer beğenirseniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.
Bitti mi?